Merhaba çocuklar, bugün size Altın Yumurtlayan Tavuk kitabını okuyacağım. Bir zamanlar yaşlı bir çiftçi ve karısı varmış. Çiftçi ve karısı küçük bir köyde çok fakir bir hayat sürerlermiş. Her gün sabahın erken saatlerinde uyanırlar, tarlalarında çalışır ve geçimlerini sağlamak için ellerinden geleni yaparlarmış. Ancak çiftçinin emeğiyle elde ettiği ürünler pek fazla olmazmış. Yoksulluk içinde zar zor ve güçlükle geçiniyorlarmış. Bir gün çiftçinin tavuklarından biri şaşırtıcı bir şey yapmış. Altın yumurta yumurtlamış. Çiftçi ve karısı bu duruma çok şaşırmışlar ve sevinçle yumurtayı satarak biraz para kazanmışlar. Ertesi gün tavuk yine altın bir yumurta yumurtlamış. Bu kez çiftçi ve karısı bu durumun sürekli olabileceğini düşünerek sevinçle altın yumurtayı satmışlar. Ve gerçekten de öyle olmuş. Her gün tavuktan bir altın yumurta gelmeye başlamış. Çiftçi ve karısı giderek daha fazla altın yumurta satarak zenginleşmeye başlamışlar. Zenginlikleri arttıkça çiftçi ve karısı daha fazlasını istemeye başlamış. İlk olarak altın yumurtaları satarak kirli ve yıpranmış kulübelerin yerine güzel bir ev almışlar. Yeni evleri köydeki en gösterişli ve lüks evlerden biriydi. Rahat yataklarında uyumak, geniş bir mutfakta lezzetli yemekler yapmak ve güzel bir bahçede gezinmek gerçekten onları mutlu etmişti. Ancak daha fazla zenginlik peşinde koşarken çiftçi ve karısı hırs ve açgözlülüğün esiri olmuşlar. Güzel evlerini satarak daha büyük ve gösterişli bir malikane satın almışlar. Yeni malikanede onları pırıl pırıl kristal avizeler, lüks mobilyalar ve hizmetçiler karşıladı. Ancak çiftçi ve karısı hiçbir şey yeterli gelmiyordu. Hırs ve açgözlülükleri onları daha da fazlasını istemeye yönlendirdi. Onlar gösterişli malikaneyi de satıp şehirde bir saray aldılar. Bu saray büyüklüğü ve ihtişamıyla dillere destan olan bir yerdi. Çiftçi ve karısı lüks içinde yaşamaya devam ederken insanlar onların servetlerini hayranlıkla izliyorlardı. Ancak çiftçi ve karısı için bu da yeterli gelmemiş. Altın yumurtaların tavuğun içinde daha fazla olduğunu düşünerek tavuğu kesmek istemişler. Ancak bu durumu tavuk son anda fark etmiş ve kaçmayı başarmış. Ormanın derinliklerine doğru koşmuş ve kendine güvenli bir yuva kurmuş. Çiftçi ve karısı ise büyük bir hayal kırıklığına uğramışlar. Ellerinden kaçırdıkları fırsatın pişmanlığı içinde kalmışlar. Çok geçmeden ellerindeki tüm altın yumurtaları tüketmişler ve fakirliğe geri dönmüşler. Onlar için bu durum bir ders olmuş. Açgözlülüğün ve hırsın ne kadar tehlikeli olabileceğini anlamışlar. Başka hikayelerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.